Tarihin en büyük deniz felaketlerinden biri olan Titanic'in batmaması durumunda dünyanın nasıl bir yer olabileceğini hiç düşündünüz mü? bin dokuz yüz on ikideki o kader gecede, eğer gemi buzdağına çarpmayıp New York'a ulaşsaydı, dünya bambaşka bir yola girebilirdi. Gemideki birçok etkili iş adamı, sanatçı ve düşünür, erken ölümlerinden kurtularak yirminci yüzyılın şekillenmesinde önemli roller oynayabilirdi. Örneğin, John Jacob Astor'un hayatta kalması, emlak ve teknoloji alanındaki yatırımlarıyla Amerika'nın gelişimini hızlandırabilirdi. Benjamin Guggenheim'in sanata olan desteği, belki de modern sanat akımlarına yeni bir yön verebilir, kültürel manzarayı zenginleştirebilirdi. Isidor Straus ve eşi Ida'nın perakende sektöründeki vizyonları, perakendecilik ve hayırseverlik alanında çığır açan yeniliklere yol açabilirdi. Bu kişilerin hayatta kalması sadece kendi kaderlerini değil, aynı zamanda dünya savaşlarının seyrini, ekonomik krizleri ve toplumsal hareketleri de etkileyebilirdi. Titanic'in batmaması sadece bir geminin kurtuluşu değil, aynı zamanda tarihin akışını değiştirebilecek sayısız kelebek etkisi yaratabilirdi. Bu alternatif gerçeklik, bize tarihin ne kadar kırılgan ve beklenmedik olaylarla dolu olduğunu bir kez daha hatırlatıyor.